Ellerimde 10 yılda uyuşma vardı. Romatizma hastasıyım, de tansiyonum var. Ellerim uyuştuğu zaman zaten halsiz, felsiz oluyor. Yattığım yerde, yattığım zaman kollarımda uyuşma oluyor. Tekrar kalktığında el hareketleri kısıtlı. Bir şey tutamıyorsun. Tansiyonum 14 liraya kadar çıkıyordu. Baş ağrısı oluyordu. Hatta ne bileyim ben şöyle bir dikildiğin zaman baş dönmesi oluyordu. Romatizma yürüme kısıtlığı oluyor. Ağır, sanki şöyle bir yerden bir şey kaldırmış gibi, sırtına bir yük konmuş gibi affedersin. Yani öyle bir ağırlık hissediyor insan. Öyle bir romatizma. Şiddet ağrılarım vardı, yatamıyordum. Hele gece sol tarafın üstünde kesinlikle yatamazdım hiç. Hiç yatamazdım gerçekten. Tıbbi ilaçlar kullandım, geçici faydasını gördüm. Şifalı bitkileri romatizmam için 2 ay, tansiyon için de 4 ay, ellerimde uyuşma için 3 ay kullandım. Şimdi ellerim uyuşması geçti. O ürünü kullandıktan sonra bu parmaklarda kuvvet geldi. Onu kullandıktan sonra bu parmakların hareketi arttı. Tansiyonum dengelendi. Tansiyona bağlı şikayetim kalmadı. Romatizmaya bağlı ağrıyan, sızlayan yerlerim vardı ayak topuklarında. Ayak topuklarında ağrıyordu. Sonra sol kalçamda kireçleme vardı. Kireçlemenin olduğu yerde yatamazdım. Geceleri uyku uyuyamazdım. Sol tarafımın üstünde kesinlikle yatamazdım hiç. Nasıl yattıysam hemen öbür tarafa sağ tarafa dönerdim. Şimdi ise yattığım gibi kalıyorum Allah'a şükür. Çok rahat yatabiliyorum. Ağrılarım geçti. Baş ağrım geçti. Hareket kısıtlılığım azaldı. Yani daha iyi hareket edebiliyorum. Hocama çok çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.